Fahrettin Paşa der ki, gerekirse askerlik görevinden istifa ederim, mücavir olarak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzurundan ayrılmam. Onun askerlerinden peygamber sevdalısı ve şair İdris Sabih Bey vardır. İdris Sabih Bey bir gün Peygamberimizin mübarek ravzasının önüne geçer, ağlayarak irticalen yani doğaçlama olarak şunları söyler. Bir ulul emir idin emrine geldik. Ezelden beyatlı hakanımızsın. Az idik sayende murada erdik. Dünya ve ahiret sultanımızsın. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül harameyniniz. Ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Her daim Ravza-i Tahire'yi ruhumuz bekleyecektir.